Merhaba sevgili güzel arkadaş. Bugün klasik strateji oyunlarından Stronghold Crusader oynayacağım. Yeni bir seriye başlıyorum. Bu seride klasik strateji oyunlarına güzel bir giriş yapacağım ve oynayışlarını tekrardan size göstermeye çalışacağım.
Greetings, sire. The desert awaits you.
Aha, Stronghold Crusader. Yani bunu oynayanları zamanında etkilememiş olması çok da mümkün değil. Çünkü yani Age of Empires bir iki, StarCraft gibi harika strateji oyunlarının üstüne Stronghold Crusader inanılmaz bir bakış açısıyla geldi. Evet, bir okçu çıkarıyorsun ama bu okçuya yayını kim veriyor sorusunu e, çok güzel bir şekilde sormuş olan Firefly Studio daha detaycı bir strateji oyunu önümüze koydu. Yani o döneme kadar, hele ki iki bin iki yılında, yani o dönem yazılım o kadar gelişmemiş. Yani Atari oyunu tarzı iki boyutlu daha çok oyunlar oynuyoruz. Strateji oyunları da çok iki boyutlu kalıyordu. Yani Warcraft üç de buna dahil ve daha önceki oyunları zaten. Stronghold Crusader'da şu oldu, birazdan göreceksiniz. Ya kusura adam çıkarma. Okçu çıkaracaksın ama okçunun silahını işte atölyede yaptırma gibi gibi işte ekmek yapacaksın. Önce buğday. Buğdayı değirmen yapıyorsun, ununu çıkar. Undan fırın yap, oradan ambara gitmeli. Ne, hani her yer temel bir kaynaklarını işte bir depo adı altında toplamıyor. Materyaller ayrı bir depoda, işte zırhlar, silahlar ayrı bir depoda gibi. Ya detaycı bir strateji oyunu çıktı ve bunu sıkmadan yedirebildi. Yani gerçekten harika bir başarıydı bence. iki bin iki yılının Eylül ayıydı Stronghold Crusader'ın çıkış tarihi. İnanılmaz. Ben de bugün size bunu sunmaya çalışacağım. Bir zamanlar böyle bir klasik oyun vardı diye merak edenler için güzel bir e, içerik olacağını düşündüm. Ben de sizle paylaşmak istiyordum. Haydi gelin bakalım e, Stronghold Crusader nasıl bir çılgınlığa sahipmiş. Takım ayarlamada da şöyle bir detay hoşuma gidiyordu.
The Round Table.
Örneğin ben e, Richard'la birlikte olacağım. Şöyle üst üste koyuyorduk. Hani takım ayarlama masa arka plan ve şu ayarlama, hani renk renk ayırması çok hoşuma gidiyordu benim.
On my honor.
Bilmiyorum. Hani detaylarıyla bende çok anı bırakmış. Çok hoşuma giden bir oyun. He, görüntü kalitesi çok beklemeyin. iki bin ikiden beri sadece bir H D versiyon çıktı. O da Age of Empires'ın H D versiyonu kadar bile başarılı değil. Ah, çok eski oyun olduğu için. Ya oyunu bir beş dakika deneyeyim dedim de bazı detaylar hatırlıyorum ya. Mesela oyun ilk başladığınızda kaynakları koyacağınız bir alan belirlemeniz gerekiyor. Çok geniş yaparsanız kalenizin içinde çok yer kaplar ama avantaj.
Your popularity is falling.
İşte bunları siz düşüneceksiniz. Millet mutsuz oluyor çünkü hemen yiyecek ambarı istiyor millet. Abi açız açız diye bağırıyorlar. Yiyecekler yiyecek ambarına. Ee, başta hemen ben genelde unuturdum. Hani odun bitince oduncu yeri yapamazsın ve ortada kalırsın gibi bir durum var. Hemen oduncu yerlerimi ekliyorum. Vatandaşın artması gerekiyor. İşçi ve asker almamız lazım. Yani şuradaki halk bitiyor. E, ne yapacağız? Ev yapacağız abi. Biraz ev arkalarda olabilir.
Sonradan mimari daha detaylı ayarlarım. otuz altı odunumuz kaldı. Acil yiyecek yeri lazım ama şu anda düşman bazen hemen saldırabiliyor botlar. Hmm, şöyle gelirim. Tamam. Şöyle güzel bir kule. Ya çok uzun vadede iş görecektir. Botlara karşı oynarken ya da insanlara da karşı oynarken benim ilk hamlem böyle bir şey oluyordu. Ee, başta bir güzel kule. Bu güzel kulenin de üstüne mancınık falan koyabiliyoruz. Birçok e, ekipman sağlayabiliyoruz. Sonrasında ise en ucuz kapı. O da merdiven yerini görüyor ve güvenli bir merdiven yerini görüyor. Şu daha mı iyi olur? Ee, hayır. Ya oyun gördüğünüz gibi istediğiniz gibi çeviremiyorsunuz bile. Hani bu kale kapılarını falan. Eski. Ee, şunu koyduğunuzda ateşli ok atabiliyorlar. Ve ücretsiz yani istediğiniz kadar yayın gibi bir durum var. Neden? Abi ilk odunlar geliyor. Kaynak yerlerimizi ayarlayalım. Çok hızlı taşa ihtiyacım olacağını düşünüyorum.
Your popularity is rising.
Mimari önemli. E, aa, o yiyeceği unuttuk. E, başta elma en ucuz yiyecek ama en güvensiz e, de yiyecek oluyor kendileri. Ama biz bir elma yerimizi bol bol kuralım. Ya en güvenli yiyecek kaynağı hem az yer kaplayan buğday tarlaları. Hatta şimdiden toplamaya şuralara buralara sığdırabilir miyim? Şimdilik odundan falan sığdıramıyoruz. Pi. Şuraya sığdırırım vatandaş gidince kesin bak. Neyse vatandaş var şu anda. Abi çok temel ve önemli bir konu. Şu anda okçu yeri. Okçu en ucuz ve en etkili birimlerden. Ayrıca odun satmak çok pahalı. Ee, ama okçu yapıp sattığınızda gerçekten çok karlı oluyordu. Ben o bile aklımda bak. Genelde ben böyle bir mimari yapıyordum. İşte armory, hani zırh silah yeri, yiyecek yeri, ana depo. Şöyle küçük bir kale yapıyorum açık haritalarda. Şu anda vatandaşımız çok. Bunları hemen iş dallarına ayırmalıyım işte. Ee, şimdiden demir toplama da bence başlasın bir yandan. Şuranın hemen suyunu kazalım bir yandan hop. Ee, sur şöyle gelir herhalde. Aynen şöyle bir küçük kazma başlasın. Meşaleciler boş duruyor.
ما هنا سنحفر.
Ya şey kazabiliyorduk ya, hendek. Ne bileyim, bence harika özellikler ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama iki bin iki yılından bahsediyoruz. Ee, çok çok harika özellikler geliyor. Halkı mutlu edince onlardan vergi alabiliyoruz. Vergiyi iyi bilirsiniz. Ee, o yüzden halkı olabildiğince e, barlarda falan mutlu edip, yani içirip eğlendirip e, zevkü sefa gecelerine daldıracağız. Onun için de aha, bir sürü şey işlemek lazım. Hemen başlayalım. Şuradan birahaneleri yapıyorum. Ee, ya vergi bir, bir yerden toplamak lazım arkadaşlar. Çok oyalanmaya gelmiyor o konu. Yani alan da kısıtlı diye birazcık rastgele kuruyorum ama Sultan tam yuvarlak kale yapardı.
Can't place that there.
Ha, bu ikisi savaşıyor, güzel. Bu da uzun kulelerle, uzun ama az adam alan kulelerle işini görüyor. Hemen kılıççı ve zırhçılarımı yapıyorum. Bir zil çaldı, demek ki bir saldırı geliyor bize de.
Ya bu zırhçı yerleri falan da çok para yiyor işte. Bunların hepsiyle ilgileneceğim. Ya biz küçük lorduz. Büyük kapıyla falan işimiz olmaz. Şöyle eh, küçük kapı yapıyorum. Maksat hmm, ana yerimi bir garantiye alayım. Çünkü çok hızlı kılıççılar saldırabiliyor. Detaylı. Tamam. Millet biraz yürüyecek ama bu da oyunun kuralı. Ya kapatmasan ne olurdu falan. Hele ki biz arkadaşlarla multiplayer oynarken oyunda zırhlı atlı var. Ya uuu, kötü anılar, korkunç birimler var yani. Onların hepsiyle uğraşmak gerçekten dert. Ee, küçük kalemize de ucuz kule yaparız. Hani eh, şöyle. Uy, ay suru yok etti o da. Hatta bunun, aa, mancınıklara karşı falan bunun önünü surla kaplamak gerekiyor gibi durumlar oluyor. Tamam ya, garanti kalem bence güzel. E, vatandaşı şuradan mesela daha çok yiyin halk deyip eksi dört.
Food stocks are growing, sire. No change in the Treasury, Lord.
Oo, iyi vergi alabiliyormuşuz. Hemen vergiliyorum.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Şu abimiz çok surat yapar bu tarz şeylere. Şu anda birazcık artık rastgele mimariye döndüm.
That there, my lord.
Şunu çok seviyordum. Ah, düz sur gerekiyor. Heh. Ya bak o yılda sura böyle götürünce binayı hani dayanmış bir mimariye dönüyordu. Ne bileyim böyle ince detaylar, her türlü detay benim hoşuma gitmişti. Hele ki yani o erken yıllarda. Pig'in kalesini kuşatmaya gideceğiz abi. Neler olacak birlikte göreceğiz. dokuz vatandaş boşta.
We stand ready.
Kılıççıları çıkardım.
Recruits needed, sire.
Bize engineer de gerekecek.
My bow is yours, me lord.
Ready.
Instructions.
Ee, C T R L iki, C T R L bir, C T R L...
We stand ready. My liege.
Tamam. Katapultumuz geldi. Vuruyor. Oyunda inek atma var. Hani zehir atardık ya orta çağda. Bakın bu detay bile var. Hayvan atma var. Mancının taşını siz çeviriyorsunuz. Ee, yirmi taştan, yani on stone'dan yirmi tane atma taşı yapıyordunuz. Şu çok iyi detaylar ya. Bilmiyorum.
Catapult ready, my lord.
Catapult ready my lord. Daha ne desin adam?
Weapons needed, sire.
We stand ready.
Bak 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 nasıl kaçıyor.
You have something in
Şu balyozcular tam yağmacılar ya. Tam yağmacılar. Size Arap askerlerini göstermek isterim. Assassin var, sur tırmanabiliyor. Atlı okçu var. Hareket ederken atlı okçu ok sıkabiliyor. Hatta elimizdeki parayla alalım.
الحصان سريع.
Bu tap, tapınak şövalyeleri kralı öldürmeye yeter yukarı çıkıp.
Commanders.
Vay, bizim reis de saldırıyormuş tam. Bizim reisi mesela sırf atlıyla gidip şu kuşatmaları eleyebilirim. Sultan da bana gelir o zaman yakında. İşler karışır. Ee, bize en çok hasar verecek kule o. Heh. Bak bak kamera falan girip sinirleniyor yani. Mükemmel detaylar dediğim gibi. Aa, şurayı kovmuş pik. Şuralara atlıyla gideriz. Tamam. Hmm, dışarıda askeri var. Şimdilik yanıyor. Sorun yok. Surlar bayağı küçüldü.
Commanders, sir.
Gidelim.
Instructions.
Bence bizi çok ciddi durduracak Eleman kalmadı gibi geldi. Heh, şövalyeler çok hızlı katledebildiği için sanmıyorum ki durdurulsunlar diyecektim ki sanki durduruluyorlar.
Them through! We stand
A message from the pig.
Aa, öldürdüm. Öldürünce mevcut kaynağını alıyorsunuz. Ya aşırı yağmalayıp öldürmek yerine e,
We salute you.
daha rahat öldürmek şey oluyor. Yağma için iyi oluyor. Ee, mesela iyice böyle eritip eritip öldürdüğünüzde size bir şey kalmıyor. Şurada da mezar taşı bırakıyor statü ve o mezar taşını yıkabiliyorsunuz.
We stand ready. Our horses are ready.
Diyorum ya, detaylar the game gerçekten. Şimdi bu mancınıklar e, hareket edebiliyor.
Stone
Böylece saldırımı genişletebiliyorum.
The stockpile.
Tamam.
We stand ready for valor!
Heh, şimdi harita bildiğimiz gibi oldu.
Jump to it!
Ben oyunu iyi oynuyormuşum lan. Bu botları eskiden yenemiyordum yani.
Me lord?
Şimdi Age of Empires falan oynuyor oynuyor.
My liege? Is your thinking? We await your
Canavar olmuşuz. Bunların zırhı da fena değil. Bak okçudan tek yemiyorlar.
instructions. Orders. Catapult ready, my lord. Siege equipment. My liege?
Vallahi atlıyla gider vururum. Oo, okçular kıyma oldu benim. Ne kadar okçu varmış orada.
Stockpile is full, my lord. We await your Commander, sire, I live to serve you.
Geri çekilin abi, geri çekilin. Benim kılıççıların anasını mı bellediler? Benim kılıççıların anasını bellemiş taş atıcılar. Yani yok bu kadar easy zafer dediler resmen bana. Güzel. Kralı okla hiç öldüremiyorsunuz.
You have something in mind.
Dipnot olarak belirtmek isterim.
Honor! We salute you.
Yani çok uzak bir hayal kralın okla öldürtülmesi.
We stand ready.
Oha, atlılara bak, dayanmıyor.
I live to serve. Ready, sir. In. We salute you.
Oo, mancınığa geliyor lan. Vurun vurun.
To it.
Çok fazla askeri var. Ama halledilmeyecek değil yani.
Ready.
Yani şöyle gide gide eriteceğiz abi. Bak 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 nasıl yaktı beni ya.
For valor! Catapult ready, my lord. Preparing.
O. Şu ön kulelere adam yok. Öne adam çıkarmış. Bunlar ölür. Kendi bilir. Şey, crossbow'cular hazırda da beklediği için inanılmaz kolay öldürür yani. Crossbow'cu normal okçuya ya da işte bu paralı asker Arap okçusuna göre çok iyi.
To it.
Çünkü yani bir kere zırhını veriyoruz abi.
Catapult ready, my lord.
Bir kere adama malını mülkünü veriyoruz yani, esirgemiyoruz.
Moving catapult. Catapult ready, my lord. Preparing. We
Öderiz öderiz. Parası neyse veririz. Parasıyla değil. Hatta önce bir şuna. Şuraları yıkacağım ki
Our horses are ready.
heh, ateş aradan çıksın istedim.
Mount up!
Jump to it.
Lan o kadar da değil be.
Shoulder.
Ha, şöyle gidin yeter de.
Once more onto the حصان سريع. You have something in mind?
Tamam. Gediği açtık.
Ready, my lord.
Kulelere vurun.
Moving catapults. Commander, sir.
A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once. We shall dispatch them. سموكم. لا من أسرع.
Armory is full.
Ready, my lord.
The stockpile is full, my lord.
Preparing.
Asaslarım nerede? Hemen öldüler mi lan? Giriyoruz abi hadi.
A message from the Caliph.
Oo, bayağı güzel hasar vermişim.
Stay away from my lands, Stay away!
Benim asaslar vardı hocam. Harbiden ölmüşler.
Preparing. Stone need.
Evet, stone needed. Sağ ol abi.
Preparing.
Ben şeye çok şaşırdım. Ya haşhaşinlerin hiçbir şey yapamadan ağlayarak ölmeleri yani. İnsan bir kanca atıp çıkardı be.
We stand ready.
Şimdi sizin yüzünüzden
Armory is full, my lord.
My lord, to glory!
asaslar hadi ya. Ya adınıza yakışır davranır.
A message from the Caliph.
Ağ... Heh. Oğlum böyle kolay.
You have not seen the last of me.
Demek ki yıpratmışız ha okçu mokçu. Bir çıktı öldürdü benimkiler yarım canlı.
My lord,
Oh be. Abiler işte Stronghold Crusader'da standart bir maç böyle gidiyordu.
Commander, sire.
The armory is full, my victory.
Ee, ben ana bölgeyi hani aşırı iyi mimari yapmadım. Bak bak şey şükür namazı. Adamlar onu falan düşünmüş yani. Ee, böyle tabii ben de hani yıllardır yani on yıldır oynamamışımdır bu oyunu hiç yoktan. Ee, böyle bir oyun sergiledim size. İki taç almışım, üç yıldız. Bunun tam anlamlarını hatırlamıyorum bile. Ee, böyle bir oyundu sevgili arkadaşlar. Ee, Stronghold Crusader'dır bu. Oynanabilir Stronghold Crusader iki iki bin on dört yılında çıktı yani. Daha yeni, daha elde tutulur bir versiyonu var. Bir de Stronghold bir, iki, üç var. iki fena değildi, üç güzel. Ee, ama artık eski oyunlar tabi. Yakın zamanda Firefly Studio'dan bir de e, Asya versiyonlu bir Stronghold çıktı ama benim o kadar hoşuma gitmedi aman. Bir de pahalı yapmışlar bence yani. Ondan dolayı çok da e, yani Firefly Studio'nun o son oyunu güldürmedi, öyle diyeyim size. Abi son şakası güldürmedi gibi bir durum oldu bence. E, onun dışında gördüğünüz üzere abi.
Your popularity is falling.
Yani detaylarıyla, kendine has yapısıyla, yani hele ki zamanında böyle görüntü kalitesi, ooo, film gibi <laughs> e, der, e, dedirtmesiyle harika geliyordu sevgili arkadaşlar.
أؤمرنا.
Ben de size bunu şöyle bir sunmak istedim.
Retire, my lord.
Böyle bir göstermek, e, bir klasik oyunlara hani giriş yapmışken Stronghold'u da ellememek olmaz dedim. Böyle. Hani bu sürekli serisini yapacağım, devamı gelecek bir oyun değil. Sadece e, zaten Steam'de çok ucuz. Size de göstermek istedim. E, hem de oy, yani oyunu olan çok büyük bir mazim var benim de. Hatta Age of oynarken bile kimiler ah Stronghold Crusader vardı diyor. Hem onlara da gelsin bir oyun diyelim. Böyle sevgili arkadaşlar. Bak buna basınca goodbye my lord falan diyordu. Aa demedi.
Ulan beni çok pis yalancı çıkardı diyordu ya. Aa, beni çok yalancı çıkardı. Goodbye my lord. Böyle bir ses geliyordu diye hatırlıyorum. Gelmiyormuş. Ee, böyle sevgili arkadaşlar. Diğer klasik strateji oyunlarında görüşmek dileğiyle diyorum. Ya bundan sonra artık Generals'a gireriz, Dune iki bine gireriz, Red Alert'lara gireriz, e, Rise of Nations'a girerim. Age of Empires biri de artık klasik oyun sayabiliriz. Ona da girmeyi düşündüm. Daha neler neler bakalım. Kafamda çok büyük çılgınlıklar var. E, alt tab yaptığımda direkt siyah ekran veriyor. İnanılmaz ya. Yani oyunun uyumluluğu gerçekten kötü. Hani şöyle heh, kendine getirebildim. Onu da uyarmış olayım. E, kendinize iyi baktınız. Görüşmek dileğiyle diyorum. E, artık farklı içeriklerde görüşürüz.
ザ・ワールド、時を止まれ。